İyi günler arkadaşlar. Geçen bir e, iddia ortaya koymuştum. Bir yarışma daha doğrusu. on dakika içinde yetmiş tane Mercedes geçer mi diye sağa doğru, yani Ankara'ya doğru iki dört şerit. E, şimdi onunla ilgili hem on dakika çekeceğim videoyu. Yolun tenhalığına bakmayın. Hepsini biraz sonra izah edeceğim size. E, daha şu ana kadar geçmedi. Sonucunu ben biliyorum. O zaman e, çektim on dakika. Şimdi geçen gün bir arkadaşımız böyle konuşurken bilgisayarlardan falan şey bir anısını anlattı. E, on dakikada yetmiş Mercedes, otobüs, kamyon, jip ne olursa Mercedes olacak. Şimdi anısını anlattı. Bakın soldan bir tane Sprinter bir. Anısını anlattı çocuk. Dedesi e, öğretmenmiş zannediyorum. Daha böyle yeni yeni bilgisayar kullanıyor. E, o demek ki o on sene öncesinden falan bahsediyor. Şimdi adam tabii ne bilsin, bilgisayarda yazmış yazmış yazmış. iki üç saat bir yazı yazmış. Ondan sonra onu beğenmemiş mi yoksa bir daha yazması icap etmiş. Tekrar başlamış bu yazmaya. Yazıyor da yazıyor, yazıyor, yazıyor. Bizim arkadaş demiş ya dede demiş, bunun demiş kopyala yapıştırı var demiş. Onu ne lan demiş, dört buçuk saattir uğraşıyorum ben. Lan demiş niye söylemiyorsun zamanında? Şimdi ona ben vay dedim be, neler oluyor dedim, tamam mı? Şimdi iyi dinleyin bakın. Bakın otobüs geliyor, iki oldu. Şimdi geçen buradan geçerken aklıma geldi bu iş. Dedim böyle bir şey yapalım. İlk önce <clears throat> şortu çektim. Bir dakikalık. İşte on dakikada yetmiş Mercedes geçer geçmez mi diye. Ben zaten devamlı şey yaparım arada ama Mercedes öteki arabaları değil. Mercedes'i ben uzaktan da tanıyorum. Şimdi ondan sonra da on dakika şey videosu çektim. Normal böyle çektiğim gibi uzun video çektim. on dakika tam. Ee, sonra söyleyeyim kaç tane çıktığını. Biz yetmiş demiştik. Benim iddiam yetmişti. Eve gittim. Güzelce şimdi böyle şeylerde iki tane yani birbirine eklenecekleri ilk önce şeyi ekliyorum. Ee, uzun olanı ekliyorum. Önümüzden geçiyor üç. Bir tane Viona geliyor dört.
İlk önce uzunu yüklüyorum bilgisayara. Onu herkese açık yapıyorum. Herkese açık olmadan çünkü ötekini ekleyemiyorsunuz. Herkese açık yapıyorum. Onu yayına alıyorum. Ondan sonra short'u short'a ekliyorum onu. Yoksa eklenmiyor. Şimdi ben öyle yaptım. Dörttü değil mi en son gençler? Öyle yaptım. Bir gün falan şey sonra patladı short. Bugün yani patladı derken bana göre. Ya bir dedim bakayım şey ne kadar gidiyor. Yani bu hızlı gidiyor da dedim bakalım uzunu ya ara ara uzun video yok. Ara ara uzun video yok. Ara ara uzun video yok. Arkadaş delireceğim. Geceden beri şey kurtarmaya bakıyorum. Ya yükledim yüklemeden çünkü şey yapmıyorum ben. Ötekine e, short'u zaten yüklemiyorum. Bilgisayardan da siliyorum onları ben bir gün e, çok video çekiyorum çünkü şey olmasın diye. Bilgisayarın hafızası dolmasın diye. Neyse şey yok. Uzun video yok. Bakın sevildiğinizi bilin. Bir tane Viyana geçiyor. beş. Sevildiğinizi bilin. Sabaha kadar içim içimi yedi. Lan dedim böyle böyle söyledim ben arkadaşlara. Bak yirmi üç Nisan sabahı yedide geldim buraya. Bak yirmi dakika o adamın işine döndük. Dedenin işine döndük. <laughs> Dedenin işine döndük. Dedenin. Ha, öyle şey yapar mısın? Gelirsin işte sabahın köründe buraya. Yarım saat yol yürüdüm. Buraya geldim aynı yere. Şimdi buradan çekiyorum. Hani çekmek için. Buradan bugün de herhalde yirmi üç Nisan fazla da araba geçmez. altı. Vallahi altı mı altı ben sayıyorum gençler. Artık takip edin. Geldik buraya sabahın köründe bilgisayarı kurtaramadık. Şeyi programı böyle çektik. Yani kopyala yapıştır yapıyorum şu an. Ama manuel. O ilk çektiğimde size o zaman tabii yoğundu. O zaman çektiğimde e, yetmiş tane demiştik. on dakikada yetmiş tane demiştim. E, olmadı o zaman. elli iki tane çıktı tam. Onu da şuradan hatırlıyorum. elli iki ordu demiştim. Tamam mı gençler? Sevildiğinizi bilin. Bakın mahcup olmamak için bir şey olsun diye ne yapalım? Bu sefer böyle oldu. Sabahın bak yirmi üç Nisan sabahında yedide burada çekim yapıyorum. <laughs> Sevildiğinizi bilin. Yani hem çekim hem kopyala yapıştır. yedi tane geçti. Bugün resmi tatil herhalde. Ya da biraz sonra mı başlayacak yoğunluk?
sekiz. Bir de yetmiş çıkıyor mu şimdi, arda arda geçiyor. Ama bizim o elli iki kabul. sekiz. Şimdi geçen arkadaşlara şeyi söyledim. Haremden geçiyoruz. Geçen e, haremden geçiyoruz. Akşam on mu, on bir, on bir mi, on iki mi ne? Bütün yazıhaneler kapalı. Önceden var ya, orada adım atamazdın, adım. Adım atamazdın haremde. Şunu söylüyorum, harem açık olsaydı şimdi yetmiş tane otobüs geçmişti zaten. Bir tane Sprinter geliyor dokuz. Arkasında Vito on. onda kaldık gençler. Sol tarafta M R var. Buranın altı olduğu gibi şey zaten. Bu V I P, e, Viano'lar falan geliyor ya, orada zaten onu biz karşılardık ama orası dahil değil hesaba. Siz kazandınız gençler. Son bir dakika. Ben de üşüdüm ama ha. Sevildiğinizi bilin bakın. Ben de böyle birisiyim işte, ne yapayım? <laughs> Zaten tanıdınız beni az çok. Kedi videolarını seyrediyor musunuz? Onu da bir türlü şey yapamadım yani. on bir Vito, on iki, on üç, on dört peş peşe geliyor.
on beş. iki tane, üç tane, on beş, on sekiz, on dokuz. Ama bitti süre gençler. Hadi kolay gelsin. Abone olmayı unutmayın.